Değerli dostlar, İçten Dıştan Entrikalar programı ile karşınızdayız. Efendim Nuh abiyle beraberiz. Hoş geldiniz Nuh abicim. Şimdi efendim bu bölümde şöyle bir anons da yapacağız. Ee, Nuh abinin birinci kitabını artık bu bölümde bitiriyoruz.
Evet.
E, nihayete erdiriyoruz.
İnşallah.
Efendim biz içten dıştan entrikalar diye devam edeceğiz ama e, Devlet Yıkan Tefrikalar kitabına inşallah önümüzdeki bölümden itibaren geçmeyi de planlıyoruz. Nuh abinin vakti el verdiği müddetçe.
İnşallah.
Ee, abi güzel bir şeydi, süreçti. Çok e, yani inşallah e, eminim ki faydalı olduğuna eminim.
İnşallah faydalı olmuştur. İnşallah hayırlı olmuştur. İnşallah.
İnşallah bundan sonrakilerde öyle olacaktır.
İnşallah.
Şimdi bir önceki bölümde artık Abdülhamit Han'ın tahttan indirilişini, işte o sahte fetvayı, işte e, Çırağan şey Yıldız Sarayı'nda yapılan mezalimi, o şeyleri onlardan bahsettik. Yani son olarak Abdülhamid Han tahttan indirildi, Selanik'e gönderildi. İşte bu darbeyle ilgili, yani Abdülhamid Han sonrasında ne oldu, böyle kısaca bir derleme toparlama yaparsak bu bölümle birlikte bu kitabı da neticelendirelim. Buyurun abiciğim.
Hay hay. Teşekkür ederim. Şundan bahsetmek isterim. Bu darbeyle, Abdülhamid Han'a yapılan darbeyle, darbeyle ilgili sonrasında e, çok e, farklı değerlendirmeler yapılıyor. Bir kısmı e, malumunuz Enver Paşa ve Enver Bey ve onun etrafındakiler e, Almanlara çok yakın olduğu için bunun arkasında Almanlar var değerlendirmesi yapılıyor. İngilizler var değerlendirmesi yapılıyor. Yapıldı, yapılıyor, hala da yapılıyor. Böyle işte bu konuda bir şey karmaşa var aslında ama aslında e, benim dikkatimi çeken şu olmuştu bu konuları araştırırken. Bütün kaynaklar, herkes e, Abdülhamid Han'a darbenin dışarıdan dışarıdan organize edildiğinde mutabık. E, sadece bir kısmı Almanlar fark etmiyor. Çok da önemli bir ayrım değil aslında o. Ben burada e, bir kitapta e, hepsini aldım. Yani her birinin şeyleri ayrı ayrı aldım. Birçok kaynaktan bunun gerçekten bir e, dış kaynaklı bir haçlı organize olduğunu gösteren çok kaynaklar var. Bir tanesini okuyacağım ben. Fazla üzerinde durmayacağım. Ve şunu da şey yapayım. Merhum Mustafa Necati Özfatura abi hem anmış olalım hem de inşallah Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Değerli izleyicilerimizden çoğu da onu tanıyordur, tanıyordur.
Şefaatlerine nail eylesin.
İnşallah ona da bir Fatiha okurlar. dört Nisan iki bin on beş tarihli Türkiye Gazetesi'ndeki makalesinde otuz bir Mart felaketi başlığı makalenin tarihçilerin ittifakına göre otuz bir Mart vakasını Siyonizm organize etmiştir. Yahudilere Filistin'de toprak vermeyen Abdülhamid Han intikam için devrilmiştir Diye yazıyor ki aslında bu konu bugün e, tartıştığımız şeyde bir tarafa ona da açıklık getiren bir şey.
Evet.
Bir de o döneme şahit olan, yani şahit olan dediğim şeyin içinde yer alan, Taşkışla'da bu mızıka bando takımında yer alan o, ve o, o şeyle, o şeyle ta, ta, mızıkayla ta, şeyle Sultanahmet Meydanı'na kadar yürüyen bir ittihatçıdan da bir alıntı yapacağım. Onun hatıralarından aldım bunu. Kendisinin hatıralarından. Sonra öğreniyor şeyin ne hizmet, kendi, aslında kendilerine ne hizmetini sonra öğreniyor. Ondan bir şey alıp bitireceğim. Ee, İttihatçı, üzerine basarak söylüyorum, Mustafa Turan diyor ki hatırasında, kitapta şey var, onun kaynakları var. otuz bir Mart'ın müsebbibi İttihat ve Terakki'dir. Onları sahneye çıkaran, teşkilat, teşkilatlandıran, parasını veren, kuvvetlendiren ise Siyonistler ve şer vasıtası olan masonlardır. O güne bizzat, o günü bizzat yaşayan birisi bunu söyleyen. Dolayısıyla e, bunun kime hizmet ettiği, ne yaptığı, niçin yapıldığını aslında daha sonra otuz bir Mart'tan sonra gelişen olaylara baktığınız zaman çok da anlamak zor değil yani.
Evet.
E, malumunuz ondan sonra Osmanlı, affedersiniz, oynuyorlar şey gibi.
Ki daha önce de konuşmuştuk. Hani benim acizane kanaatim odur ki anladığım kadarıyla birçok hani otoriter de bu şekilde, otorite böyle şöyle söylüyor. Abdülhamid Han'ın tahttan indirildiği gün aslında Osmanlı Devleti'nin yıkıldığı, bittiği gün de diyebiliriz.
Aynı kanaatteyim.
Evet.
Aynı kanaatteyim. Yani bu sonraki e, sultanları, özellikle Vahdettin Han'ı önemsememek değil.
Tabii ki. Evet. Evet.
Asla değil. Ama e, zaten peşinden yapacakları, devreye sokacakları birçok e, aşama vardı. Bunu engelleyen Abdülhamid Han'dı.
Evet.
E, nitekim zaten Abdülhamid Han'dan önceki, yani Osmanlı'nın Abdülhamid Han'dan önceki dönemine bak. Bir de sonrakine bak. Yani e, Abdülhamid Han'ın neden önemli olduğunu görürsün. Dediğimiz gibi daha önce bölümde de bahsettiğimizi hatırlıyorum ben. Savaş, buyuruyor ki savaş kazanan için de kaybeden için de zarardır. Ve olabildiğince yani asıl başarının e, ülkeyi savaşa sokmamak olduğunu, sokmamanın daha önemli olduğunu söylüyor ve bunu başarmış yani. Ama şu çok önemli. Ne pahasına olursa olsun savaşa sokmamak değil. Yani e, savaşa sokmayınca işte Osmanlı'nın gerilemesi ve Osmanlı'dan taviz vermiş değil. Tam aksine savaşla elde edemeyeceği sonucu diplomasiyle elde etmiş. İngiltere'nin en önemli politikacılarından birisi. Çok ilginç bir tespit, ilk defa rastladım. Diyor ki tamam Abdülhamid Han e, tahttan indirilince işte Osmanlı zarar gördü filan ama Avrupa da bundan çok büyük zarar gördü diyor. Çünkü öyle bir siyaset, öyle bir politika izliyordu ki Avrupa devletlerinin de kendi arasında bir dengede tutuyordu. Onlar da kendi aralarında aslında birbirleriyle geçinemeyen devletler bir şey içerisinde yürüyor diyor. Ondan sonra Avrupa devletleri de birbirine girdi diyor. İlk defa rastladığım bir tespit bu.
Çok mühim bir tespit ama.
Çok ilginç bir tespit. Yani biz diyoruz ki Abdülhamid Han gitti, Osmanlı bitti. Abdülhamid Han gidince Avrupa'nın da şeyi bozuldu diyor adam. Öyle bir denge e, siyaseti uyguluyordu diyor. Yani uyguladığı denge siyaseti sadece kendi ülkesinin değil, Avrupa'daki ülkeleri de birbirine girmesinden koruyordu diyor.
Evet.
Çok ilginç bir tespit. Dolayısıyla ama e, tabii bunu e, yani organize edenler, onu devirmek isteyenlerin böyle bir denge siyaseti, huzur, Devletler birbirine girmesin böyle bir değeri yok. Tam aksine onlar birbirine girmesi için bunu zaten istiyorlardı. Hedefine ulaşıyorlar. Mesela şunu aktaralım. Şu önemli bir ayrıntı mesela. Hani bir sürü iftira da şey yaptılar ya, fetva hazırladılar. Onların en önemlilerden birisi şeydi. Dini, Buhari'yi, dini kitabı yaktı, yaktırdı diye bir iftira vardı.
Evet efendim.
Ee, onunla ilgili mesela bir şey aldım ben e, çok değerli bir kaynaktan. Ona, onu okumak isterim. Saraydaki e, bu katiplerden birisi, böyle başarı, o zaman bir yöntem varmış. En başarılı e, okul, yani en başarılı öğrencileri saraya alıp orada sarayda yetiştiriyorlarmış. Onlardan birisi Esat Bey. Hatıratında anlatıyor. Onu okuyayım buradan.
Ha evet. Evet efendim.
Diyor ki bir şifre yazdım. Bir gece bir şifre yazdım. İmza için sultanın yatak odasının kapısını çaldım. Açılmadı. Bir daha vurdum, yine açılmadı. Üçüncüyü vuracağım anda kapı açıldı. Sultan havlu ile yüzünü siliyordu. Evladım seni beklettim, kusuruma bakma. İlk çalışında kalktım. Gece yarısı mühim bir imza için geldiğini anladım. Abdest almak için geciktim. Burası önemli. Bu milletin hiçbir evrakına abdestsiz imza atmadım. Oku dinleyeyim dedi ve okuduktan sonra besmeleleri imzaladı.
Evet efendim.
Abdülhamid Han buydu. Yani o din kitabı yaktı falan şeyleri. Efendim çok önemli bir şeyi. Ehl-i sünnetin hamisiydi Abdülhamid Han. Çok önemli.
Benim bir şeyim var efendim, sözünüzü kestim kusura bakmayın ama böyle özellikle gençlere Osmanlı'yı anlatırken şunu söylüyorum.
Estağfurullah.
Bakın çocuklar diyorum, yani Osmanlı padişahlarını günümüzdeki Müslümanlarla karıştırmayın. Yani onların İslamiyet'i yaşayışı, onların Müslümanlığı, onların ehli sünnete bağlılığı günümüzdeki Müslümanların belki yüz katı, iki yüz katı daha fazlaydı.
Kesinlikle.
Yani o yüzden normal değil, yani şey yapmayın sakın diye.
Kesinlikle. Aynı zamanda Ehl-i sünnetin hem bayraktarıydı hem de e, hamisiydi.
Evet.
E, Son bir şeyi söyleyeyim. E, Şöyle bitirelim bunu. İmam Rabbani Hazretleri biliyorsunuz e, büyük bir ehl-i sünnet alimlerinin, büyük alimlerden Hindistan'daki.
Evet efendim.
Onun e, mahdumu Ahmet Faruk Serhendi, şey İmam Rabbani Ahmet Faruk Serhendi Hazretleri Kuddise Sirruh, torunlarından Ebu'l Hasan Zeydi bin dokuz yüz kırk, bin dokuz yüz yetmiş dört daha yakın zamanda, yakın, yakın zamanlarda Hindistan'da Kandahar'da basılan Farisi Makamat-ı Ahyar kitabında diyor ki, burası çok önemli. Babam Ebu'l Hayr Hazretleri Peygamber Efendimiz rüyasında çok, rüyasında çok üzüntülü görmüş ve sebebini sormuş. Peygamberimiz, Türkler benim halifemi bugün makamından ayırdı. Bunun cezasını çok acı çekecekler buyurmuş. Peygamber Efendimizin bugün diye ifade buyurdukları tarihin İttihatçıların Sultan ikinci. Abdülhamid Han'ı tahttan indirdiği yirmi yedi Nisan bin dokuz yüz dokuz, yani altı Rebiül Ahir bin üç yüz yirmi yedi Salı gününe rastladığı tespit edilmiştir.
Daha söze gerek yok değil mi efendim?
Evet.
Yani e, aslında e, çok da güzel bir final oldu.
Ee, işte bazıları şeyi, bazı şeyleri anlatamıyoruz. Yani Osmanlı padişahlarını hep günümüzde yani bir Roma imparatorunun başındaki adam gibi veya ne bileyim Alman imparatorunun başındaki adam gibi bir e, monark olarak değerlendiriyorlar. Bir monarşi yönetimi olarak değerlendiriyorlar. Ama bütün bunları yaparken İslamiyet'i ve hilafeti bunun dışında tutarlarsa çok büyük bir yanlışlığa düşerler. Her şeyi onun içerisinde değerlendirmek, konuşmak ve ona göre bir e, söz söylemek lazım. Fakat maalesef günümüzde bunu e, kimse yapmıyor. Allah Teala razı olsun, sizler bu kitaplarda olabildiğince bundan zaten bahsediyorsunuz.
Amin, estağfurullah.
Tabi İslamiyet demek de yeterli değil. İslamiyet'in yanında sizin de biraz önce söylediğiniz gibi aynı zamanda ehli sünnetin de hamisiydi. Allah Teala rahmet eylesin, şefaatlerine nail eylesin.
Amin. Amin.
Ee, çok hoş bir e, seri oldu. İnşallah e, bundan sonraki bölümlerde e, devlet yıkan tefrikalar kısmına başlayacağız. Orada da inşallah çok çarpıcı bilgilerle değerli izleyicilerimizi, kanalımızın takipçilerini buradan e, efendim bilgilendirmeye çalışacağız. Nuh abicim buyurun.
Şöyle tamamlayacağım. E, çünkü sonra tabii e, şey işgal edilince Selanik'e bile sahip çıkamıyorlar.
Evet efendim.
Selanik baktılar ki bakıyorlar rezil olacaklar. Selanik'ten İstanbul'a getiriyorlar malumunuz Abdülhamid Han'ı.
Evet efendim.
Sonra e, vefat ediyor bin dokuz yüz on sekizde malumunuz.
Evet efendim.
E, on Şubat bin dokuz yüz on sekiz günü efendim e, işte defnediliyor. Biliyorsunuz Sultanahmet'teki ikinci.
Evet efendim.
Mahmut Han dedesinin türbesine. Şimdi orada bir şey var. Bunu da bir e, Alman Büyükelçisinden aktarıp böyle tamamlayalım. Alman Büyükelçisi de katılmış şeye, e, yani görevinin gereği olarak. Kont Bernstorff. Hatıratını aktarıyor. Diyor ki tarihin şimdi şey getirmiş o da cenazeden biliyorsunuz nasıl birisi, birisine soruluyor şeyden namazdan önce.
Evet efendim.
Onu anlatıyor. O da orada şahit bu şeye. E, tarihin garip bir cilvesi yaşanmıştı o cenaze esnasında. Ama bundan önce şunu söyleyeyim izin verirseniz. E, Topkapı Sarayı'nda hazırlanıyor. Sultan Reşat Han'ın şeyiyle, emriyle teknik işleri şeyde yapıyor Topkapı Sarayı'nda.
Evet efendim.
Oradan e, tabutla işte yolun kenarında ikinci Mahmut Han türbesi oraya taşınıyor.
Ha evet, evet.
Tabii o şu anda bizim o bildiğimiz e, tramvay yolu var ya, onun etrafında binalar, hani çarşı, şey, şey alışveriş, oralar bir şey, mesken, ev yani oralar, tamam mı?
Evet.
O evlerin pencerelerine, balkonlara, efendim o yolun kenarındaki bina, ağaçların tepesine çıkmış insanlar, çünkü bayağı kalabalık bir şey taşıyor tabutu, izliyorlar. O pencereden, balkondan izleyenler, bizi bırakıp nereye gidiyorsun? Senin zamanında eti beş kuruşa yiyorduk. Bizi kimlerin eline bırakıyorsun diye ağlıyorlar. Tamam mı? Şimdi bu bir taraftan bizi kime bırakıyorsun diye, bir taraftan da hala Abdülhamid Han'ın önemini sadece ucuzluk sağladığı için onunla sınırlı olduğunu zannediyor insanlar. O ahalinin çoğu bilmiyor. Aslında Abdülhamid Han'ın yıkılması, gitmesinin Osmanlı yıkılacağının haberi yok.
Neler yaptığını, evet.
Bugün ben bunu neden bunun altını çiziyorum? Bugün ya şey şu kadar oldu.
Ee, bilhassa bunu biz seçimden önce yaşadık. Ee, iki bin on sekiz, şey, iki bin yirmi üç seçimlerden önce. Yok, e, ya akaryakıt şu kadar oldu, bilmem, et bu şu kadar pahalandı. Onun için ben işte C H P vereceğim diyenleri ben duyuyordum. Hep aklıma bu gelmiştir. Çünkü pahalılık iyi bir şey değil de acaba pahalılık üzerinden mi karar vermek lazım bir şeye karar verirken? Çok ilginç bir ayrıntı o. Şöyle tamamlayalım. Cenaze e, şeyde e, musalla taşında cenaze namazı kılınacak. Soruyor imam nasıl bilirdiniz diye. Tamam mı? Burayı şey anlatıyor. O dönemin Alman büyükelçisi. Tarihin garip bir cilvesi yaşanmıştı. İmam tabuttaki Abdülhamit'i kastederek, onu göstererek merhumu nasıl bilirsiniz diye sormuş. Sordu diyor yani. Talat, Enver, Cemal Paşalar ve oradaki diğer İttihatçılar da hep bir ağızdan iyi biliriz diye cevap vermişlerdi diyor.
Evet. Daha başka bir söze de gerek yok.
Arz ederiz.
Arzu.
Sürçülisan etmişsek affola değerli izleyiciler.
Efendim e, tekrar teşekkür ederiz Nuh abimize.
Estağfurullah.
E, değerli dostlar, bir sonraki programlarda devlet yıkan tefrikalarda buluşmak üzere diyoruz. Allah'a ısmarladık. Sağlıcakla kalın.